Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Selocan Tatar gibi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ahit sandığı arkadaşlar çok önemli bir konudur. Ahit sandığı. Bu kutsal emanetler çok önemlidir. Sebebi nedir? Bu İslam dünyasında ve İsrail kaynaklarına çok geçer bu olay. Niye o kadar çok önemlidir ahit sandığının önemi nedir? Mesela
Ahit sandığı, hani bir rivayet var, diyorlar ki Musa'nın asası ve Nebi Süleyman'ın yüzüğü Muhammed Mehdi'nin eline geçecek. Öyle bilim var. Bu nasıl geçecek? Yani Muhammed Mehdi gidip de o sandığı bulamaz. O Nebi Süleyman'ın da türbesini bulamaz. Arayıp da bulamaz. Yani sonunda hepsini Muhammed Mehdi'ye getirenler var. Bu asa nedir? Asa ahit sandığı var. Asa içindedir, bir kase içindedir, bir de bir Tevrat, bir sayfa var, sayfalar var. Bu sayfalar canlıydı fakat Yahudiler o canlıyı olan evrakları öldürdüler. Neden? Çünkü ahit sandığını çok dolaştırdılar. Onların elinden alındı, yer değiştirildi, çok yerlere gitti, geldi. Canlı, o evrak canlıydı, o canlıyı öldürdüler. Çünkü anlaşma bozuldu. Mana bu. Onun içinde de cin de vardı. O cini de öldürdüler. Şimdi arıyorlar, bulamıyorlar. Ahit sandığı neden içinde bir asa var? O asa Allah tarafından Musa'ya verilmişti. Evet. Ve bir kese de var. Şuayb tarafında o asa götürüldü Hira Dağı'na ve Allah Musa'ya dedi ki bu asayla git kavmini kurtar. O asanın bir manevi değeri var. Ve Musa Allah-u Teala'nın yardımıyla o asayla Allah-u Teala yardımıyla kendi kavmini kurtardı. Peki o kese nedir? Kese. Ha, o kese de var. Kase yani. Bir de Tevrat 10 emir var. O 10 emir o bir evrak, yani bir tablet. Tablet, fakat o tablet canlıydı, o canlıyı öldürdüler. Yani Allah'ın hükmüne uymadılar. Şu andaki Yahudiler Allah'ın hükmüne uymuyorlar. Artık o sandıktaki o manevi değer onlara değer kalmadı. Ne yapsalar da ne etseler de ahit sandığını bulamazlar.
Çok arıyorlar. O Mescid-i Aksa'nın altını arıyorlar, tarıyorlar oraya, buraya ki orayı yıkarlar. Mescid-i Aksa'yı çöksünler, yeni bir Süleyman'ın mabedini yapsınlar. Onların amacı bu. <clears throat> İnşallah da öyle olmaz. Tabii ki Mescid-i Aksa'nın altını tarıyorlar, arıyorlar, bulamıyorlar. Ha Nebi Süleyman'ın mezarı oradadır, ha Ahit sandığı oradadır. Bulamazlar. Boşu boşuna da arıyorlar. Çünkü İsrail'i yöneten şu andaki İsrail hükümet bazındaki kişiler, onlar da Firavun'dur. Musa'nın ahlakında değiller ve 10 emre karşı geldiler. O 10 emrin canlılığı artık kalmadı. Allah'ın emirlerine uymadılar. Musa'nın ahlakında da değiller. Ha gelelim Nebi Süleyman'ın tahtı veya onun naaşı. 7 tane cin kuruyor. Bu 7 tane cin de kimseye vermez. Kime verecek? Zaman geldi, ne zaman ki dünyada Firavun kalmadı ve bu Firavunlar dağıldıktan sonra Allah'ın emriyle oradaki cinler tarafından Muhammed Mehdi'ye o yüzük getirilecek. Süleyman'ın yüzüğü getirilecek ve onun mücevheratı her ne varsa getirilecek ve Ahit sandığı da getirilecek. Çünkü Allahu Teala Muhammed Mehdi'ye yer altında bulunan ne kadar mücevherat varsa, altın, akut, ne kadar varsa Allah'ın emriyle getirilecek ve Muhammed Mehdi de bunları fakirlere dağıtacak. Altın bir çağ olacak. Yani Allahu Teala Muhammed Mehdi'yi Firavunları dağıtarak ve yer altındaki hazineleri de göndererek onu şahlandıracak. Ve onu bu Firavunlara karşı rakip gösterecek. Çünkü Muhammed Mehdi Allahu Teala'nın yanında çok makbul bir kuldur. Çok sevilen bir kuldur. Şu anda tabii ki projeleri vardı Firavunların. Kendi aralarında Mesih çıkaracaklar. Bazı başka alemde de başka yani İslam'da da birileri bir Mehdi çıkaracak. A orada Mesih, a burada Mehdi. Hadi bakalım buluşturacaklar bir yerde yapay bir senaryoyla.
Ha işte ne diyecekler? Yahudilere, Hristiyanlara ve İslam'a ne diyecekler? Diyecekler işte çıktılar. İşte bunlardır. Reklamlarını yapacaklar televizyonlardan, oradan buradan. Gariban müminler de, gariban Yahudiler de, mezlum olanlar hepsini inanmak zorunda kalacak. Ama bu yapay senaryo Allah onları bertaraf edecektir. Allah'ın hileyle işi yok.
Mesela yeni yapılan robotlar var mesela insan şeklinde.
O robotlar Mehdi ile alakası yok. Onlar yeni icatlardır. Yani kendi aralarında anlaşmışlar. Yahudi, Hristiyan ve İslam'ın bir kesimi. Evet, Mesih'i çıkarmışlar. Evet, İspanya'ya getirdiler. 20 yaşındaki bir esmer genci getirdiler. Ha, ne kaldı? Mehdi kaldı. Mehdi'yi de Medine'de birisini ayarlayacaklar. Hadi götürecekler Kudüs'e. Üç din anlaşmalı kendi aralarında kendi dinlerindeki kişilere bunları tanıtacaklar ki isyan olmasın. İşte sizin beklediğiniz Mesih ve İsa geldi. Bunlardır. Onlara yutturacaklar. Ama Allah yutmaz. Allah her şeyi bilendir. Onların projelerini batıracak. Allah'ın diniyle oynanmaz. Senaryo yapıyla, yapmacık medilerle hadi bakalım. Medine'deki Medi'yi götürsünler <laughs> Mesih'in yanına. Ondan sonra Ayasofya'ya götürsünler. Nedir bu? Geçmişteki kitaplara göre bir senaryo hazırlayacaklar ki bütün alem, İslam alemi, bütün Yahudi alemi, Hristiyan alemi inansın. Sonuç ne olacak? Hadi üç tane din birleşti diyelim. Bu senaryo bir yere kadar. Ama sonuç hepsi dağılacaklar. O zaman ne oldu diyecekler. Biz ne yaptık? Ya ne yaptın? Allah'ın diniyle yapmacık senaryolarla sen nasıl oynuyorsun? Adam gitmiş İspanya'da Mesih'i getirmiş Kudüs'e, büyük küçük yaşlı herkes onu elinden öpüyor. İspanya nerede? Yahudi nerede? Mesih nerede? Mesih Hristiyanlarda çıkmalı. Kudüs'te ne işi var? Yahudilerin yanında ne işi var? Bak bu anlaşmaya bak. İslam'ın içinde bazı kesimler de eğer isteyerek veya istemeyerek bu işe itilmiş, üç din birleşerek yeni bir dünya düzeni getirecekler ve içine Budistleri de koyacaklar. Başka alemi de koyacaklar. Nedir? Gelin yeni bir dünya düzeni kuralım.
Kimse onlara inanmaz. Çünkü makbul değil. Allahu Teala onların planlarını bozacak ve kendisi yeni bir düzen kuracak. Muhammed Mehdi Diyarbakır'da zuhur edecek. Medine'de değil. Horasan'da, Şam'da değil.
Mekke'de değil.
İstanbul'da değil. Van'da değil. Çünkü onlarınki yapmacık senaryodur. Üç tane din birleşmişler. Biz milletimize bir ifade verelim kardeşim. Son ahir zamandır. Bak insanlar Mesih'i beklemededir. Zaman geçti. Mehdi'yi bekliyorlar. <coughs> Üç din de anlaşmışlar kendi aralarında yeni dünya düzeni kurmak için bazı adımlar attılar. Hangi adımlar? Koronayı attılar. Koronayla ne? Dinin kurallarını insanlarda uzaklaştırdılar. Kimse kimsenin elini tokatlamıyor. Kimse kimsenin evine gitmiyor. Kimse kimsenin yanında namaz kılmıyor. Aralarında bir metre dinin İslam'ın kurallarını kaldırdılar. Yeni bir dünya düzenini millete alıştırmak için biyoloji silahla camilerin kapılarını kapattılar. Bu da bir kıyametin bir alametlerinden biridir.
Evet hocam.
Camilerin kapılarının kapanması. Ya bu koronayla aşılarda tiksinen korkan insanlar var.
Evet hocam. Bir gün şey yapalım, bir gün bu alametleri bir geniş konuşuruz.
Evet.
Alamet konularını.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.